Evet, saç yapacağız. Sihirli halkamın içine 7 tane sık iğnemi koyuyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Bir üst sıraya geçerek bütün hepsine çift batıyorum. Burada ilmek belirleyiciyi alabiliriz. Diğer sırada bir tek bir çift şeklinde yapacağız. Bir tek battım, diğerini çift batıyorum. İki tane batıyorum yani. Bir tek, diğerine iki tane. Son sıraya geldim. Burada bana bakan taraftan değil, diğer loblara bataraktan devam ediyorum. Bir tek, iki tek battım. Üçüncüye çift batıyorum. 1 2, üçüncüye çift batıyorum. Bu sırayı da sıra sonuna kadar iki tek bir çift şeklinde yapalım. Bu sırada normal batıyorum. Arka loblardan almadan bir tek, iki tek, üç tek battım. Dördüncüye çift batıyorum. 3 tek, bir çift. 1 2 3 tek, dördüncüye çift. Bu sırada 4 tek bir çift yapıyoruz. 1 2 3 4 tane tek yaptım. 5.ye 2 tane batıyorum. 1 2 3 4 tek battım. 5.ye 2 tane.
Şimdi yine arka loblardan alarak 5 tek bir çift yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tek battım. 6.ya çift batıyorum. Hep arkalardan alarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tek battım. 6.ya çift batıyorum. 5 tek bir çift yaptıktan sonra bir sıra düz örelim. Şimdi şöyle koyduğumuzda şu önleri zaten yapacağım saç. Sonradan dikeceğiz. Arkayı ikili trabzanlar şeklinde yapıp buralara sabitleyeceğim. Arkası tamamen kapanmış olacak. Diğer taraflarından da bukleler sarkıtacağım, İpimin yettiği kadarıyla. Şimdi zincir çekiyorum. 20 tane zincir çektim. Dönüyorum. Bu zincirimi ikili trabzanlar şeklinde başa kadar örüyorum. 2 zincir atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Başa kadar böyle ikili trabzanlar, her zincirin içine bir tane trabzan batarak devam ediyorum. Bir hemen yanı değil, diğerine bir atlayıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Ben saçın arka kısmını ördüm. Yalnız sayıda değişiklik yapalım. Şöyle ilk ikisini bu başlangıcını 20 zincir çektim. İkincisi 18 olsun. Diğerleri 16. Tam arkaya gelen kısım 16 zincirden yaptım trabzanları. Kaç tane yaptığımı söyleyeyim. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane uzunlukta, 9 uzunlukta 18, 16 zincirden yaptım. Pardon, şurası 9 değil, 8 tanesini 16 zincir. Yine burada 18, en sonda 20. Anlaşılmıştır umarım. İlk baştaki 20, bu 18, bir de şu 18, bu da 20. Diğerlerinin hepsi 16. 2, 4, 6, 8. 8 tanesi 16 zincirden, diğerleri de bu 18, bu da 20 zincirden. Şimdi normal devam ediyoruz saçımızı yapmaya.
Artık ön tarafını yapacağız. Alın tarafını. Burada 15 zincir çekelim. 15. İkili trabzan yapmayacağım. Burada tekli trabzan yapacağım. O da şu şekilde bir zincir atlıyorum. İkinciye ilmeğimi alıp tekli trabzan yapıyorum. İlmek alıyorum. Zincire batıyorum. Hepsini bir geçiriyorum. Tekli trabzanı biliyorsunuz. İlmeğimi alıyorum. Hepsini bir geçiriyorum. Ön taraflarını tekli trabzan şeklinde yapalım. İkili trabzan biraz kaba durabilir ön tarafı için. Üst taraftaki saçlar için de sadece sık iğne bataraktan yaparız. Evet, bir sıra atlayıp diğer sık iğne batıyorum. Yine bakalım şöyle. Bakın. Böyle böyle gideceğiz. Yani uzundan kısaya doğru. Şimdi de 15'te 13 tane 13 zincir çekip aynı şey işlem uygulayacağız. 13 zincir çekelim. Tekli trabzanlar şeklinde gelelim. Aynı uygulamayı yapıyoruz. Tekli trabzan olarak batacağım. Geldim başa kadar. 13 çekmiştik zinciri. Şimdi 11 zincir çekiyorum. 3, 4. Aynı işlemi burada da uyguluyorum. Ön tarafında başlangıçta 15 çektim. Pardon. 15 çektim. 13 zincir çektim. Şimdi 11 zincir çekerek devam ediyorum. Şimdi iki tane daha 11 zincirden yapalım. 3, 4, 5. 2 tane aynısından yapıyoruz. Tekli trabzan şeklinde. Şimdi 13 zincirden yapıyoruz. 13 zincir çektim. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekli trabzanlar yaparak başa kadar geliyorum. 13 zincirden sonra 15 zincir çekiyorum burada da.
15 zincir çektim. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, iki tane 18 zincir yapıyoruz. 18 zinciri aynı şekilde yapacağız. Tekli trabzanlar şeklinde iki tane de 18'li yapıyoruz. 18 zincirden yapıyoruz. Kalan yerlere de 20 zincirle ikili trabzanlar yapıyorum. Burada başta nasıl yaptıysam aynı şekilde kalan tarafa 20 zincirle yapıyorum. Ben sonuna kadar yaptım. Son yaptığım saçlar 20 zincirle ikili trabzan şeklinde oldu. Uzunca bir ip keselim. Çünkü dikeceğiz. 25 santim falan kesebilirsiniz. Şimdi şu loblardan aldığımız, yani arka loblardan alıp bu ön lobları bıraktığımız yerlere saç yapacağız. Yanlardan tutabileceğimiz şekilde. Ama bu sefer sık iğne yapacağız. Küçük küçük olacak. Bakın şöyle bunları dikeceğiz zaten. Saçlar şu anda bu şekilde dağınık olduğuna bakmayın. Diktikten sonra gayet güzel duracak. Şöyle ben ayarladım. Yanlara gelecek şekilde bakın şöyle üstten toplayabileceğimiz şekilde yapacağız. Şimdi tam böyle yanından ben giriyorum. Hiç fark etmez. Siz de ayarlayın. İnşallah benim ipim yeter. Biraz kahverengi ipim az kalmış. Başka da yokmuş. Yetecek diye düşünüyorum. Ben de artık yettiği kadar yaparım. Siz ne yaparsınız? İstediğiniz oranda artırabilirsiniz. Buradan girdim lobdan ve zincir çekiyorum. Bir tane. Sağlam olsun diye şurayı bağlayabiliriz. Güzel olur.
Sonra o ipi içten kaybederiz. Zincir çekiyorum. 25 zincir çektim. Tığımı burada 2 milim kullanıyorum. Diğerinde 2,5 kullanmıştım. Sık iğne yapıyorum. Diğerinden farkı tek tek bütün zincirlere sık iğne yapıyorum. Saçın ne kadar yoğun olmasını istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. İstiyorsanız bütün buradaki lobların hepsinde dolanabilirsiniz. Size kalmış. Üstte de var bakın. Altta da var. İpiniz ne kadar yeterse, ne kadar çok olmasını istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi 25 zincirle yapacağım. Birkaç tane yapayım. Sonra tekrardan geleyim. Sizinle beraber ortaya doğaçlama nasıl bir bebek çıkıyorsa size onu yayınlıyorum. Hiçbir değişiklik yapmıyorum. Değişikliği de sizin yanınızda yapıyorum. Buraya hemen yandaki loba ilmek kaydırma yapalım. Tekrardan zincir çekelim. 25 tane. Şöyle 25 az geldi, yani kısa durdu. 35 çekelim. 35 çekerek yapalım. Evet, 35 zincir şeklinde sık iğne yaparaktan başa kadar burada 4 tane ya da 5 tane burada yan tarafta olacak şekilde sağ tarafta, aynı şekilde de sol tarafta yapabilirsiniz. Yanlardan böyle 2 tane tutturalım. Çok şeker bir görüntüsü olsun. İsterseniz söylediğim gibi bütün her yerinde dolanabilirsiniz böyle bu şekilde uzun saç istiyorsanız. İsterseniz daha uzun zincir de çekebilirsiniz. Baya baya omuzlarına değsin isterseniz. Ama ben bu şekilde daha şeker olacağını düşünüyorum. Sağ ve sol tarafa bukleler yaparaktan istediğiniz kadar yaparak saçı bitirelim. Sonra dikim videosuna geçelim. Evet, ben yanlardan yaptım 4'er tane. Siz 5 tane de yapabilirsiniz. Ve aslında buradan da aynı şekilde yapsak, yani şu yukarıdaki ayırdığımız loblara da bu şekilde yapsak daha güzel olacak. Olmadı ben farklı bir kahverengi tonum var, onu kullanabilirim. Tamamen farklı aslında bundan ama olsun, değişiklik olur. Siz aynı renk ipiniz yetiyorsa buraya da bu şekilde 30'ar 35'er zincir çekerek saç yapın. 30 zincir de yeter aslında. Yine üçer tane oradan da yapsanız buradan tutunca daha güzel görünecektir. Şu şekilde.
Evet, ben dediğim gibi farklı kahverengiyle yaptım. Çok da beğendim. Farklılık zenginliktir dedim. Güzelmiş. Güzel oldu yani. Hoşuma gitti. Farklı bir kahverengiyle de tonlanmış gibi oldu. Dikme zamanı. Dikelim ama önce yerleştirelim. Şöyle uzun ipimi buraya sabitleyeceğim. Göstereceğim size nasıl dikeceğimizi. Yeteri kadar iğneniz varsa aslında güzel olur. Şöyle toplu iğne şeklinde. Onları böyle şöyle sabitleyin. Sonra daha kolay dikersiniz. Yerleştirdikten sonra şu şekilde bakın sabitlerseniz yan yan hemen yan yan dikeceğimiz için böyle hepsini teker teker sabitleyelim. Benim de çok yeterli yok iğnem ama olduğu kadar size göstermek için dikeyim. Sonra zaten anlayınca mantığını kendiniz de dikersiniz. Böyle böyle yerleştiriyorum hepsini. Böyle teker teker tutturuyoruz bütün dikeceğimiz saçları. Yukarılara da dikeceğiz ama önce aşağıları tutturuyorum. Yukarıları dikmekte sonra ön tarafları. Bakın böyle böyle teker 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 hepsini dikeceğiz. Evet, ipimi taktım iğneme. Bakın önce şu ördüğümüz kısmı biraz dikeceğim. Kahverengi olduğu için çok belli olmuyor ama girebildiğimiz kadar girelim. Bu şekilde bakın mesela buradan giriyorum. Üstten bir yerden çıkıyorum. Sık iğnenin içinden. Birkaç kere orayı üst tarafı dikeceğim sağlam olsun diye. Dikkat edelim, düzenli dikmeye çalışalım. Mesela buradan girdim. Hemen şu yanından bir daha şöyle gireyim.
Burayı sağlamlaştırırsak diğer yerleri dikmek de kolaylaşacaktır. Ve şöyle etrafını özellikle dikelim. Sağlam olduğunu düşündüğünüzde normal bukleleri dikmeye geçebilirsiniz. Ben de birkaç kere girip şimdi bukleleri dikeceğim. Dikmeden önce çok karışık gibi duruyor ama diktikten sonra gayet güzel bir saçı olacak inşallah. Merak etmeyin. Evet, şimdi bukleleri dikmeye geçelim. Önlerden de başlayabiliriz. Şöyle hemen buradan öne çıkalım. Şu ön tarafına çıkalım. İpimiz yetmezse bir daha geçirip kahverengi ipi tekrar dikeriz. Şöyle bunun hizasına getirmeye çalışıyorum. Evet. Bakın ucuna şundan alıp dikeceğim. Bu şekilde. Uçlarına denk getiriyorum. Aynı şekilde şuradaki iğneyi alalım.
Böyle böyle saçların etrafını dolana dolana bütün hepsinin ucundan alarak dikmeye devam edeceğim. Biraz dikimi zorlayabiliyor. Ama artık en zor kısmı zaten saçıydı, dikmesiydi. Onu da yaptıktan sonra bir zorluğu kalmayacak. Şöyle şu arkada sık yaptığımız için bakın şu saçlar böyle bazılarını yukarı kaldırdım. Olsun. Bunlar da bu şekilde arkadan çıkmış olsun. Çıkan saçları o şeklinde. Onu da bir iki yapıp bir atlayabilirsiniz. İki tane sabitleyip diğerini atlayabilirsiniz. Mesela şunlar şöyle yukarıda kalabilir. Bunlar da hoş görünecektir aşağıdan. Saç şeklinde. Evet. Böyle dikiyoruz. Buradan giriyorum. Şuradan çıkıyorum. Diğer bukleden. Tekrardan bu buklenin içinden girip yine şu diğer bukleden sabitliyorum.
Bakın dikince ne kadar hoş oldu. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Buraları da aynı şekilde dikiyorum. Ucundan ucundan. Sonra da saçımız da bitmiş olacak. Bakın buralarda böyle isterseniz yapalım ya da şöyle yapalım. Siz hangisini hoş görüyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Yok, böyle de yapabilirsiniz. Bu tarafa yapalım. Yani ben dikerken yine değiştirebilirim. Sizin de gözünüze nasıl hoş geliyorsa o şekilde yapın. Yani benim her an değişebiliyor. Hangisine iyi görürsem, hangisinin hoşuma giderse onu yapıyorum. Bir dakika, şu da var. Şunu da yapalım. Bunu da yaptık mı? Tamamdır. Evet. Çok çok hoş oldu. Gerçekten. Çok beğendim ben. Bunları da dikelim. Sonra uykucu kızımızın göz bandanasını yapmak için buluşalım.